Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere TextView kullanımı hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle TextView nedir? Ee, TextView arkadaşlar, e, yazdığımız uygulamada, aplikasyonda, oyun, her neyse artık onda yazıları ekranda göstermemize yarayan şeydir arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, zaten projeyi oluşturduğumuzdan ilk anda hemen bir tane TextView kullan TextView oluşturulmuş bize proje içinde. Bu TextView gibi şeyleri iki şekilde oluşturabilirsiniz. İsterseniz yazarak oluşturabilirsiniz. Ya da buradaki kısma basıp palette kısmına buradan TextView'u bulup direkt ekrana bırakmanız yeterlidir. Gördüğünüz gibi sol kısımda TextView oluştu arkadaşlar. Kendimizin oluşturmak istiyorsak da kendimiz yazacağız arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz. Büyük harfle TextView hemen bulup işaretliyoruz. Match parent, match parent. Bu width ve height, yükseklik ve enle ve boy, en ve boy gibi düşünün arkadaşlar. Zaten öyle. Şimdi <clears throat> şu anki şeyimiz çok büyük arkadaşlar. TextView'umuz. Bunlara match parent mesela şöyle bir şey de yapabiliriz. Şu yazıyı kısmını bir düşürelim. Arkadaşlar C T R L Z kullanırsak yaptığımız bir hatayı veya şeyi geri almak istediğimiz bir şeyi <clears throat> direkt olarak geri alabiliriz. Farklı bir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Şuradan match parent yazan kısmı mesela arkadaşlar D P olarak ayarla, ayarlayacağız arkadaşlar. Ekran <clears throat> ölçeklenmesi D P olarak geçer. Mesela otuz D P yazıyoruz arkadaşlar. otuz D P'lik bir yer ayarladı burada. Şimdi diğer kısma, yani yükseklik kısmına geldiğimiz zaman buraya da yirmi D P yazalım arkadaşlar. Şimdi bu sol en üstte oldu. Biz bunu nasıl şey alacağız? Ortaya. Onu almak için arkadaşlar birçok yol var.
En basiti şöyle göstereyim. Android ya da direkt olarak Layout Gravity Center. Dur. Şöyle alalım. Buraya bir linear layout oluşturalım arkadaşlar. <clears throat> Bu layoutların hepsi, yani nasıl anlatayım onu? Şöyle diyebiliriz. <clears throat> Bizim <clears throat> uygulamamıza göre tasarımını şekillendirmemiz kolaylaştırıyor. Yani ona göre layoutlar seçiyoruz. Bu layoutlar <clears throat> arayüzün tamamını kaplayabilir ya da istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şu an arayüzü tamamen kaplattım arkadaşlar. Match parent'a match parent, yani en boy ekranın tamamını kaplayacak şekilde diyorum. Burada C T R L X kısa yollarda göstermiş olayım. C T R L V yapıyoruz arkadaşlar. Direkt olarak bizim text view'umuzu bunun içine almış oluyor. <clears throat> Şimdi tekrardan Gravity'yi ayarlayalım. Center diyoruz arkadaşlar. Merkeze geliyor. Bu yirmi iki D P biraz yüksek yapalım. Yani biraz daha boy yapalım. iki yüz yirmi D P arkadaşlar. Wrap Content'te arkadaşlar yazdığımız yazı her neyse ona göre boyutlanmasını sağlıyor arkadaşlar yüksekliğimizin. Bunu mesela tekrardan şöyle bir otuz D P falan yapsak yeter. Bir de bu <clears throat> Java kısmında bu uygulama, yani bu yaptığımız TextView'e ulaşmak için bir I D, bir kimlik belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Kimlik belirlemek için I D yazıyoruz arkadaşlar. Direkt olarak Android I D geliyor. At, at artı I D slash koymamız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra vermek istediğimiz kimlik numarasını yazıyoruz. Yani ister harf ister şey. S H R vesaire ya da T X T bir birinci metinimiz. <clears throat> Daha sonra neler ekleyebiliriz? Burada birçok şey var arkadaşlar. Resim ekleyebiliriz arkadaşlar. Bu resimleri falan şöyle göstereyim. Bottom alt, son, sol tarafına ekleyebiliriz. Başlangıcına ekleyebiliriz. Sol tarafa <clears throat> mesela bir tane şey arkadaşlar, gördüğünüz gibi sol tarafta bir tane resim eklendi. Şimdi yazı kısmına gelelim. <clears throat> Text diyoruz arkadaşlar. Direkt olarak metin kısmı. Ne yazmak istiyorsak buraya yazabiliriz.
Direkt olarak alıyor. Bunların şeylerini ayarlayabiliriz arkadaşlar. Metni ortaya veya şeye alabiliriz. Ortaya almak için gravity yazıyoruz. <clears throat> Veya başka bir yöne alabiliriz. Sola ya da sağa, fark etmez. İngilizce olarak yazdığınız zaman sol, sağ, istediği tarafa alabiliyor. Bunun için birkaç İngilizce kelime öğrenmeniz gerekiyor. Yani sıfır bilgiyle de yapabilirsiniz ama çok uğraşırsınız. Yani internette forumlarda arayarak arayarak yapabilirsiniz ya da birkaç kelime öğrenip kolaylıkla arayüz tasarımını yapabilirsiniz. Şu an şöyle göstereyim. Bunu yaptık. Ha, textColor ayarlayabiliriz. Yani metin rengini ayarlayabiliriz arkadaşlar. Buradan color, color rengini seçiyoruz. Bir tane renk seçelim. Böyle bir şey. Biz rengimizi kendimiz ayarlamak istiyorsak buradan Resource Manager'ı Project'e giriyoruz arkadaşlar. Sonra Resources, sonra Values değerler, Colors kısmı. Bir önceki derste ufak bir bahsetmiştim. İstediğimiz rengi kendimiz oluşturabiliyoruz diye. Buradan direkt bunu kopyalayalım ilk önce. Arkadaşlar, aslında uygulama oluştururken her şeye bir I D veriyoruz. Yani ulaşmamız gerekiyor ve kodları yazarken ve <clears throat> bunlara daha rahat ulaşmak için aklımızda kalacak <clears throat> şeyler veriyoruz. Text yerine metin. Dur, farklı bir şey yapalım. Renk bir diyoruz. <clears throat> Buradan istediğimiz rengi seçebiliriz arkadaşlar. Yani nasıl bir şey istiyorsak kendimiz de oluşturabiliriz. Şöyle ben siyahımsı bir şey ya da tamam, bunu seçiyoruz. Onaylayalım. Renk bir gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, Activity main kısmında uğraşıyoruz. Yani ilk oluşturduğumuz aktivite. Şimdi bu rengi değiştirelim mesela arkadaşlar. Bizim bu rengimiz neredeydi? <clears throat> Colors'ın içinde arkadaşlar. Add color renk bir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt olarak geliyor ve rengimizi ayarlamış oluyor.
Buna şey de ekleyebiliriz arkadaşlar. Font yani yazı şekli, yazı tipi filan. Bu Android Studio'nun içinde olan yazılardan birini de ekleyebiliriz. Ya da bu attribute kısmı var. Burada basıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> O font family'yi buluyoruz öncelikle tam olarak. Hemen bakalım. Buldum arkadaşlar. Burada bu kısma basıyorsunuz arkadaşlar. Tabii şu an yok galiba. Şöyle bir daha bakalım. Şuraya bir yazalım. Buradan da online olarak ayarlanıyordu arkadaşlar ama şu an göremiyorum. Onlar da gösteririm olmadı. Şey <clears throat> ileriki zamanlarda. Oradan da ayarlayabiliyorsunuz ya da arkadaşlar dışarıdan indirdiğiniz bir kaynağı buraya atıp buradan da ayarlayabilirsiniz. Şimdi deneme. Bunu bir çalıştıralım. Arkadaşlar emülatör kurmuştuk daha önce. Basıyoruz direkt olarak. Birçok şey var arkadaşlar ve yani anlatmadığım olabilir filan. Burada kendiniz deneyerek de bulabilirsiniz. Hani hiçbir yanlış olmaz. C T R L Z yaparsınız yanlış bir şey yazdığınızda. Direkt olarak gelir. Mesela i ile başlayan şeylere bakıyoruz arkadaşlar. Visibility var. <clears throat> Buradan uygulamanın <clears throat> yazının görünürlüğünü kapatıp açabiliyoruz arkadaşlar. Teması, skalası, font ağırlığı filan. Sonra shadow, gölge <clears throat> gölgelendirme de verebiliyoruz arkadaşlar. Uygulamamız yüklenmiş aslında. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle yapalım. Bir ekran daha oluşturalım. Boyutu daha yüksek olsun. Bakalım. Bu emülatörden arkadaşlar böyle oluşturabiliyorsunuz. Uygulamanın ismini SkyApps koymuştuk. Neyse, şu an görünüyor galiba ekranda. <clears throat> Deneme. Şimdi başka neler yapabiliriz? Ona bakalım. Java kısmı var arkadaşlar. Bir sonraki derste yapayım diyorum. Hani kısa kısa olsun. Aklımızda kalıcı olur. Background ayarlayabiliriz arkadaşlar. Tüm uygulamamıza. Yani arka arka plan rengi veya resim ne koymak istiyorsak arkadaşlar.
Şöyle ister linear layout kısmına koyarız arkadaşlar. Mesela renk bir tamamen kare rengini değiştirdik. Veya farklı bir şey koyabiliriz. Ama ne var şu an onu bilmiyorum ekranda. Agent diyelim. Böyle arkadaşlar, hani istediğimize koyabiliyoruz. Hmm, başka ne diyebiliriz? Bir de arkadaşlar bu dur diğer ders anlatayım onları da. Şu an arkadaşlar TextView kullanımını basitçe anlattım. Daha sonraki derste de TextView <clears throat> ve Java kısmında uğraşacağız. Aklınıza takılan soru olursa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayalım.